Herkese merhaba, ben Oyunların Adamı'ndan Sky Survival'a devam ediyoruz bugün. Ee, siz yokken şuraya, şuralara iki tane lapis blok ve iki tane iron blok koydum. <coughs> Sonra bakın şu karlı iki adaya yol çektim. Gördüğünüz üzere. Şurada bakın el sallıyor. Neyse. Ee, bir de ha evet, şuraya da yol çektim şu. Göstereyim size hemen gidip. Biraz hızlı gidersek. İşte şu kaleye, kuleye, o binaya yol çektim ben. Şurada endermenleri görüyor musunuz? Ay, ay biri ağzını <laughs> açtı bakıyordu. İşte bakın şuraya da yol çektim. Daha rahat. Artık sürekli atlamamız gerekmeyecek. Hatta çıkıp gidebileceğiz oradan. Yani. E, yaratıkları falan temizlemiştik oradan zaten birkaç bölüm önce hatırladığınız üzere. Başka, ooo, orada yerler varmış, ne güzel. Ee, oraların öteleri de var, oralarda gideceğiz. Bir sürü yere gideceğiz işte. Şurası patlamıştı hatırlıyorsunuz. Ee, bugün ne yapalım? Yol çekelim gene. Hani zaten kaç bölümdür yol çekiyoruz. Biz fakiriz falan. Yani. Kaç zamandır sürekli yol çekiyoruz. Şunu kullanacağım mesela yol çekmek için. Cobblestone'ları harcamayalım boşuna. Şöyle beş tane yapalım. Kaç tane olacak bakalım. Oh, otuz tane oldu. Hadi görüşürüz. Şunlar da yanında dursun. Şimdi tekrar koymayalım chest'e. Zaten merdivenimiz bittiğinde tekrar koyacağız. Yani tekrar merdiven yapacağız. Slab. O yüzden gerek. Aa, bakın şuradan da yol çekeceğim. Şuraya. Mesela şu karlı yere çekelim bir tane yol. Aa bakın orada yerler var zaten. Şuraya yol çekelim diye düşünüyorum ben. Çekelim mi lan? Çekelim anasını satayım. Orayı da boşaltalım. Her tarafa yol mu çeksek onun yerine ya? Boş ver, tamam. Bir şeye bakarız. Ee, başlayalım yol çekmeye biz. Ah lan. Yanlış oldu. Üstünü kaz, üstünü, sadece üstünü kaz. Heh tamam. Oh be. Oldu tamam. Şuraya yol gidelim biz. İlk başta. Ee, kavşak gibi olacak buralar. Hep. Ama boş ver. Hop. Lan koysana anasını satayım. Koy mal. Lan, hadi. Bakalım.
Gene ne yapıyoruz konuşamam ya. Şu hut gene küçük. Hut de diyor yabancılar. Abi. Ve yaratık sesleri kulağıma gel gelmeye başladı. Heh. Kavşak gibi. Oradan devam edeceğiz şuradan. Şuradan böyle öteye yol çekeceğiz. Şuraya da bir yol çekeriz atlayıp. Ya da Ender Pearl'ü gidip ben oradan alayım. Evet ya, niye Ender Pearl'leri kullanmıyoruz? üç tane Ender Pearl alayım ben. Ee, bakalım. Şuralara da gideceğiz. Bakın şuradaki blokları koyduğunuzda sanırım tamamlanıyor. Ama ben onu yapmadan gideceğim, şeyleri yapacağım. Hep adalara falan gideceğim. Aa bakın şuradan dışına da koyalım gözünüzün önünde. Koyayım. Hemen. Yani gittikçe böyle böyle koyacağız. Bakın iki tane gold blok. Ah, yanlış yere koydum sandım. Tamam lan, bak gene yaptım ya. Üf. Gittim. Ender Pearl yerine, yani dediğim şey yerine başka bir şey aldım. Zaten bakın ilk fark etmedim. Yani şurası hep gitmiş yani. Kaç videoda da görüyorum da. Yani. Bu videoda söyleyeyim dedim. Söylesim geldi. Arkadaş. Zaten siz biliyordunuz izleyenler. Heh. Oh be, şöyle alalım üç tane. Ne uğraşıyorum. Gideyim hemen rahat rahat. Da canımız az. Bir yemek yiyelim lan. Canımız da çoğalmıyor. Şu, şu spider gözü var ya, bundan bununla yemek yiyormuşuz biz. Bunu yemek olarak. Pişiyor mu bu? Koy bakayım. Pişmiyor. Lan umarım zehirlemez. Ah! Wither etkisi verdi pislik. Ah. Lan o neydi? Canımız gitti onun yerine ya. Ha şu ekmeklerden yiyelim. Dur yemeyelim. Baked potato yiyelim. Şunu yapsam. Ben doğru düzgün yiyecek bir şey bulayım. Ha şunlardan yiyelim üç tane. Niye hep üç tane yiyorum ben de bilmiyorum. Ha oh be. Şimdi canımız çoğalsın biraz. Ah. Gel lan. Ee, şimdi buna ben bir dakika neyi ben? Ha, şu Ender Pearl'ü kullanacağım. Bu arada şeyleri de yemek için kullanırım. Şu baked potato yemek için kullanırım. Hani zehir geçer gider. Sonuçta. Oh oh.
İki tane creeper var la orada. Yuh anasını satayım. Siz ne yapıyorsunuz orada? Gel lan gel. Bazen öyle bakarsın sadece. Hadi görüşürüz. Hop. Sırf beni öldürmek için düşüyor salaklar. Öldürmek için. Ya işte sırf bana salmak için. Kaç tane creeper düştü lan oradan? Ne oluyor lan? Görüyor musunuz? İki tane, üç tane creeper. Bug oldu, bug oldu. Bug diyorum ya. Oy, orada yaratığın alası var. Ben hiç oraya bakmayayım şimdi. Tam daha sonra geleceğiz. Ah. Hmm. <laughs> Oğlum ya. Lanet olsun. X P'm düştü ilk defa. Allah. Zombi gel buraya. Pislik pislik pislik. Görüşürüz. Mal. Oy, o ne? Oh siktir. Aa, lanet girsin. Oğlum ben şimdi buraya ne koyacağımı unuttum. Tüh ya. Tüh. Ağzını edeyim ya. Ulan gene. Ay, Creeper'ın ağzına sıçacağım. Şuna bakın. Gene gitti, gene gitti. Gene fail, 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 fail. Of. Böyle dedirtmek için bana böyle yapıyorsunuz ya. Hay Allah'ım, o da gitti. Nasıl yapacağız? Oradaki blokların listesine bakacağız artık. Hey Allah'ım ya. Sinirimi bozdu pislikler. Ne yapacaktım ben? Slab yapacaktım. Sinirden unutuyorum. on tane yapalım. Of, sinirden on tane yaptım. Pislik. Ay. Ay altmış tane of. Lan Creeper'ın ağzına edemem. <coughs> Yol çekeceğim şimdi, dur. O spawner falan falan dungeon'ın olduğu yere. Bu şunu yapma oyun işte ya. Şunu yapma. Nefret ediyorum. Aa, skeleton. Skeleton partisi. Yapacaksın ha. Hani Survivor serisini hatırlıyor musunuz? Salak skeletonlar, zombiler üstüme üstüme geldi salaklar dördüncü bölümde. Evet, bölümünü bile hatırlıyorum. Zaten bir tek yani.
Bir tek ne yani? Tam onun dışında hiç zombi üst üstüme gelmedi. Üst üstüme. Üst üste. Üzerime doğru gelmediler yani. <laughs> Oraya bir açalım. Sabah olduğunda bir açalım onu. Yansınlar. Zaten sabah spawnlasalar da yanar giderler. Ee, onun için biz hemen kazmamızı alalım. Burada Diamond yerine ben gideyim taş kazmamı alayım. Hatta şunu alayım. Oh ne güzel ya. Handy wooden pickaxe. on dakika mı ne çekeceğim ben şimdi? Aynen bir of, şimdi yirmi dakika falan olmuştur o. Şimdi ben bunları renderlayıp bir günde yüklemeyi düşünüyorum. Güzel olur. Siz gelin bakalım, siz gelin. Hadi görüşürüz sefiller. Hah yanın şimdi ibneler. Hop! Allah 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 Allah. Oh, çok aksiyonun dibine vurduk beyler. Lan ölün lan. Of. Yok olun lan. Gelmeyin bir daha. Ay aksiyonun dibine vurduk beyler. Oh. Bu goldları da işte oraya koymak için. Bak gene orası aklıma geldi. Mal creeper mal. Bir dahakine mob griefing'i kapatacağım. Ne kadar şey ya. Salaklara bak ne kadar akıllılar. Şerefsizin evlatları. Pislikler. Böyle böyle çıkacağız. Lan dur. Gerizekalı. Ay yanlış yaptım. Dur. Altını kazanın. Bir dakika. Dın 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 dın. Ah tamamını kazıyor. İyi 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 oldu yani. Tamamını kazması iyi. İyi. Şimdi. Lan bir çekil yarasa. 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 Evet. Soğuk esprinin şeyini ettik de sen oradan bir çekilir misin? Üf. Ay. Sinirim bozuyor. Gerizekalı. Lan çekil çekil. Oğlum koyamıyorum sayende slap mlap. Ah. Ay. Oh. Ah, tamam. Lan bir zombi daha mı? Gel lan gel gel. Of. Yalnız ne aksiyonu yaşadık be. Bir an. Gene o bölümdeki gibi. Ama bölümde üstüme üstüme geldiler. Salaklar. Creeper'da patlattı evi, neyse onardık. O Survival'a yeniden başlamayı düşünüyorum. Benzer bir haritada. Ama tabii kendime böyle bir villa milla yapayım. <laughs> Öyle bir şeyler yapmayı düşünüyorum. İşte yeniden yapacağım.
Neyse. Bugünlük bu kadar yeter ya. Gene zombi sesi duydum ben. Anam! Uuu, uuu, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Zombi pigman. Anırma lan. Bir sus. Anasını satayım. Lan bir sus be. Of. Heh. Şunları şuraya koyacağım, ingotları. Heh, diamond'ı da koy. Ne kadar çok yemek geldi be. Yemekleri hala nereye koyacağıma karar veremedim yalnız. Çok enteresan biçimde. Enteresan. Tamam, bir tane daha koyalım. Of, bunları backpack modu indireceğim. Valla backpack modunu indireceğim. <laughs> İbretlik sayı. Şunları da şuraya koy arkadaş. Allah Allah. Of. Zaten bir tane çektik. Ha dur o zaman pigman. Biz yakalım o pisliği. Gelsin bakalım. Bu kılıcımla meydan okuyacağım. Neredesin? Ha gel gel. Gel gel. Ah! Lan tek, tek attı lan. Oha. Altınla hem de. Oha, dur lan. Lan lan. Vay. Şeker kamışı sana mahvediyorsun. Şerefsiz. Şerefsiz. Hop hop hop. Geri koyun da. Aa, iki tane daha gold nugget'ımız oldu. Mob sos artıyor lan. Aa, onu oraya değil buraya koyacağım. Sana gel buraya. <laughs> Chester şey dedim, neyse. Ben burada bölüm bitireyim beyler. Şöyle öp kendime bakarak. <clears throat> Evet, her neyse. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki video kadar görüşmek üzere.